Cumhuriyet'in kurucusu Atatürk yirmi dokuz Ocak bin dokuz yüz yirmi üçte İzmir'de Latife Hanım ile evlendi. Latife Hanım Paris'te hukuk eğitimi almış modern ve aydın bir kadındı. O dönem Türkiye'nin batılılaşma süreciyle birlikte kadın haklarında önemli adımlar atılıyordu. Latife Hanım da yeni Türkiye'nin modern kadın simgesi olarak öne çıktı. Evlilikleri o dönemin toplumsal dönüşümlerini yansıtan bir birliktelikti. Ancak çiftin arasındaki fikir ayrılıkları ve Latife Hanım'ın Atatürk'ün yoğun siyasi hayatına uyum sağlayamaması ilişkilerini zorladı. Atatürk yeni cumhuriyetin temellerini atarken yoğun siyasi mesaisi ilişkilerinde sorunlar yarattı. Bu nedenlerle beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi beşte boşandılar. Ayrılık halk ve basın arasında büyük yankı uyandırdı. Latife Hanım boşandıktan sonra sessiz bir hayat sürmeyi tercih etti ve Atatürk'e olan saygısını hep korudu. Atatürk ve Latife Hanım'ın evliliği hem iki insan arasındaki kişisel bir ilişki hem de Türkiye'nin toplumsal değişim sürecinin sembolik bir yansıması olarak tarihe geçti.